Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanlarda küçük bir kasabada Gepatta adında ihtiyar bir oyuncakçı yaşarmış. Yaptığı tahtadan oyuncakları satarak geçimini sağlarmış. İhtiyar oyuncakçının hayatta üzüldüğü tek şey bir çocuğunun olmamasıymış. Bir çocuğunun olması için neler vermezmiş ki? Bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormana gidip kütük aramaya başlamış. Derken tam aradığı gibi bir kütüğü bulmuş. İşte tam aradığım gibi bir kütük bununla çok güzel bir kukla yapacağım diye sevinerek kütüğü sırtladığı gibi oyuncakçı yanına taşımış. Tezgahın üzerine koymuş başlamış yoğurtmaya. Gepotto kütüğü yonttukça kütükten aa aa diye sesler geliyormuş. Gepotto usta nereden geliyor bu ses diye düşünmüş. Herhalde bana öyle geldi diye içinden geçirmiş. Derken kuklanın önce kafası sonra da vücudu daha sonra da kolları ile bacakları şekillenmeye başlamış. Gepotto usta en sonunda kuklayı bitirmiş. Onu sandalyenin üzerine oturtmuş ortalığı temizlemeye başlamış ortalığı temizlerken merhaba diye bir ses duymuş. Sesin nereden geldiğini anlamak için başını çevirmiş. Ortalıkta sandalyenin üzerinde oturmakta olan kukladan başka kimsecik yokmuş. Yine yanıldığını düşünerek işine devam etmiş. Az sonra kukla oturduğu sandalyeden hopladığı gibi odanın içinde dans etmeye başlamış olanları gören Gepato ustanın şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kalmış. Aman Allah'ım bu kukla canlı tam da benim istediğim gibi bir çocuk demiş. Etten kemikten değilmiş ama tıpkı bir çocuk gibi gülüyor, koşuyor, oynuyormuş. Kukla çocuğu kucağına alıp sen gerçek bir çocuk gibisin senin adın Pinokyo olsun demiş. Artık Gepetto Usta'nın hiç canı sıkılmıyor, günlerini Pinokyo ile ilgilenerek geçiriyormuş. Bir süre sonra Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ancak Pinokyo'nun ne defteri varmış ne kalemi. Gepetto Usta da hiç para olmadığından paltosunu satarak aldığı parayı Pinokyo'ya vermiş. Al oğlum bu parayla kendine defter kalem al, güzelce okuluna git demiş. Pinokyo parayı avucuna almış yola koyulmuş. Neşe içinde yürüyormuş. Merakla etrafına bakınıp yol üzerindeki dükkanları, pazar tezgahlarını, bağıran insanları izliyormuş. Bu arada yolun başındaki kalabalık dikkatini çekmiş. Kalabalığın arasına dalıp ne olduğunu öğrenmeye çalışmış. Kalabalığın önünde kocaman renkli bir çadır duruyormuş. Bu şehre yeni gelen sirkin çadırıymış çadırın önündeki palyoça bağırarak müşteri topluyormuş. Pinokyo çadırın içerisinde ne olduğunu merak edip kalabalığın arasından geçip çadıra girmek istemiş. Palyoço Pinokyo içeri parasız giremeyeceğini söylemiş. Pinokyo içeride olanları çok merak ettiğinden Gepoto ustanın okula gitmesi için verdiği parayı uzatmış. İçeriye gelince çadırın ortasına kurulan sahnede oynayan kuklaları görmüş. "Hey! Bunlar da benim gibi tahtadan." diyerek sahneye kuklaların arasına çıkmış. Kuklaları izleyen kalabalık Pinokyo'ya kızmış. "Çekil oradan. Sahneyi görmemizi engelliyorsun." diyerek azarlamışlar Pinokyo'yu. Ancak sahnenin yukarısında kuklalara bağlı olan ipleri tutan sirk sahibi canlı bir kukla gördüğü için çok sevinmiş böyle ipleri olmadan hareket edebilen bir kukla bana çok para kazandıracak diye düşünmüş. Oyun biter bitmez Pinokyo'yu yakaladığı gibi kafese kapatmış. Pinokyo başına gelenlerin kendi suçu olduğunu, Gepotto'nun sözünü dinleyip okula gitse bunların hiçbirinin olmayacağını düşünerek ağlamaya başlamış. Pinokyo'nun pişman olduğunu gören iyilik perisi hemen yanına giderek Babanın sözünden çıkmamalıydım. Ama pişman olduğunu görüyorum. Bunun için seni kurtaracağım. Ama bir daha yaramazlık yapma. Bu da sirke verdiğim para. Bunu sakın boş yere harcama. Doğru okuluna git diyerek Pinokya'yı sirkin dışına çıkarmış. Pinokya paraları elinde okula doğru yol almaya başlamış. Bir yandan da şarkı söylüyormuş. Pinokyo'nun şarkı söyleyerek yürüdüğünü gören kurnaz tilki ve arkadaşı kedi, ''Bu kukla ne kadar da neşeli, şunun bir yanına gidelim.'' diyerek Pinokyo'nun önüne çıkmışlar. ''Hayrola Pinokyo, böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun?'' diye sormuşlar. Pinokyo da ''Kendime defter kalem alıp okula gideceğim.'' demiş. Kurnaz tilki ''Defter kalem alacak param var mı?'' diye sormuş. Pinokyo Büyük babasının verdiği paraları göstermiş. Paraları gören kurnaz, tilki ve kedi bir oyun oynayıp bu paraları almaya karar vermişler. Pinokyo'ya okula gidip de ne yapacaksın? Bizim dediklerimizi yaparsan zengin olursun. Sen o paraları bize ver, biz de götürüp sihirli tarlaya ekelim. Senin de bir para ağacın olur, ihtiyacın oldukça bu ağaca gider, meyveleri olan paraları toplarsın demişler hiç böyle şey olur mu? Ama Pinokyo söylenenlere inanmış. Elindeki paraları kurnaz tilkiye teslim etmiş. Paraları alan kurnaz tilki ve kedi hemen oradan uzaklaşmışlar. Tek başına kalan Pinokyo'nun yanında iyilik perisi beliri vermiş. Pinokyo'ya defter kalem aldın mı Pinokyo diye sormuş. Oysa peri paraları kurnaz tilkiye kaptırdığını biliyormuş sakın yalan söyleme yoksa seni cezalandırırım diye uyarmış. Pinokyo uyarıyı aldırmadan yalan söylemiş. Defter kalem aldım onları okula bıraktım deyince yalan söylediğinden dolayı burnu uzamaya başlamış. Peri Pinokyo'nun doğru söylemesi gerektiğini söyledikçe Pinokyo başka yalanlar uyduruyor burnu da uzadıkça uzuyormuş artık öyle bir hale gelmiş ki kafasını hiçbir tarafa çeviremez olmuş. En sonunda yaptığı hatayı anlamış, işin doğrusunu Peri'ye anlatmış. Peri de akıllanan Pinokyo'nun burnunu eski haline döndürmüş. Bir sihir yaparak kurnaz tilkiye kaptırdığı paraların Pinokyo'nun eline geri gelmesini sağlamış. Pinokyo'yu uyararak bu paraları boş yere harcam, Doğru okuluna git diyerek ortadan kaybolmuş. Pinokyo paralar elinde yine şarkı söyleyerek yürümeye başlamış. Tena bir yerden geçerken birisinin yüksek sesle güldüğünü işitmiş. Aynı anda karşısında kendisini hapseden sirk sahibi çıkıvermiş. Gel bakalım buraya seni yaramaz. Geçen sefer elimden nasıl kaçtım bilmiyorum ama şimdi senin cezanı vereceğim diyerek Pinokyo'yu kollarından tuttuğu gibi denize atıvermiş. Pinokyo denize düşünce suyun üzerinde kalmış. Dibe batmıyormuş. Çünkü Pinokyo tahtadan bir kukla olduğu için su kendisini kaldırıyormuş. Suyun üzerinde böyle batmadan kalmak Pinokyo'nun hoşuna gitmiş. Kollarıyla bacaklarını oynatarak yüzmeye başlamış kıyıya doğru yüzerken birden ne oldu sormuş. Pinokyo kendisini karanlık bir yerde buluvermiş. Meğerse Pinokyo'yu kocaman bir balık yutmuş. Şimdi Pinokyo balığın midesinde duruyormuş. Pinokyo balığın midesinde bekleye dursun. Biz gelelim Gepotto'ya. Gepotto'ya eve gelmeyen Pinokyo'yu çok merak etmiş paltosunu da Pinokyo'nun okula göndermek için sattığından hasta olmuş. Oğlu Pinokyo'yu aramak için hasta hasta yollara düşmüş. En sonunda Pinokyo'nun denize atıldığı yere varmış. Buradaki balıkçılara oğlunu görüp görmediklerini sormuş. Balıkçılar da silk sahibinin Pinokyo'yu denize attığını gördüklerini söylemişler. Gepotos da balıkçılardan birisine kayığıyla denize açılıp oğlunu bulmaya yardım etmesi için yalvarmış. Gepottos'tayı tanıyan ve onun ne kadar iyi bir insan olduğunu bilen balıkçı bu isteği geri çevirmemiş. Birlikte kayığa binip denize açılmışlar. Kayık bir süre yol aldıktan sonra şiddetli bir rüzgar çıkmış. Büyüyen dalgalarla kayık daha fazla dayanamamış birdenbire devrili vermiş. Balıkçıyla Gepotos da kendilerini bir anda dalgaların arasında buluvermişler. Gepirti usta hem yaşlı olduğundan hem de yüzmeyi bilmediğinden denizin dibine doğru batmaya başlamış. Bu sırada Pinokyo'yu yutan balık Gepirti ustayı da yutmuş. Gepirti usta da balığın boğazından kayıp midesine girivermiş. Balığın midesinde ağlayan bir çocuğun sesini duymuş. Bu sesi hemen tanımış. Bu oğlu Pinokyo'nun sesiymiş. Gebato da oğlunun bulduğu için çok sevinmiş. Pinokyo'ya, Pinokyo oğlum ben babam Gebato. Hayatta olduğuna çok sevindim. Seni o kadar çok merak ettim ki. Babasının sesini işiter Pinokyo. Gözyaşları içerisinde boynuna sarılmış. Senin sözünü dinlemediğim için çok özür dilerim babacığım. Beni affet. Bir daha sözünden hiç çıkmayacağım diyerek gözyaşı dökmüş. Pinokyo'nun gerçekten de pişman olduğunu gören peri kızı onları kurtarmaya karar vermiş. Gepoto ustayla Pinokyo'nun balığın midesinden çıkarıp karaya çıkartmış. Kurtulduklarına çok sevinen Pinokyo babasının elinden tuttuğu gibi evlerinin yolunu tutmuşlar. Pinokyo günden sonra o kadar akıllı bir çocuk olmuş ki babasının sözünden hiç çıkmamış her gün okuluna gitmiş. Okul çıkışı ise babasının yanına koşarak onun işlerinde yardım etmiş. Peri kızı da Pinokyo'nun çok iyi bir çocuk olduğunu görüp onu ödüllendirmeye karar vermiş. Pinokyo'nun artık tahtadan değil de etten kemikten normal bir çocuk olması için büyü yapmış. Büyü gerçekleşmiş. Pinokyo gece yatağında uyumak üzereyken birdenbire normal bir çocuğa döndüğünün farkına varmış. Artık tahtadan değil, etten kemikten bir çocukmuş. Seni işte yatağından fırlayarak babasının yanına koşmuş. Gepot Usta karşısında Pinokyo'yu bu şekilde görünce dünyalar onun olmuş. En sonunda benim de gerçek bir oğlum oldu diyerek sevinç gözyaşları içerisinde oğluna sarılmış. Baba oğul ömürlerinin sonuna kadar mutlu yaşamışlar.